Çocuklar merhaba, nasılsınız, iyi misiniz? Bu haftaki dersimizde sizlerle tabii ki de melodika çalacağız. Özlediğinizi çok iyi biliyorum, hissediyorum. Ee, bu haftaki konumuz yirmi üç Nisan yaklaştığı için yirmi üç Nisan şarkısı. Öncelikle ben size bir çalayım, sonra ayrıntıları da açıklayayım. Haydi başlayalım. Şarkımız yirmi üç Nisan şarkısı, biliyorsunuz zaten. Şimdi öncelikle e, notaları size ulaştıracağım. Şüpheniz olmasın. İlk notamız sol notasıyla başlıyor ve bunun öncesinde de lütfen notaları tekrar edin. Hatırlayacaksınız zaten. Şimdi melodikamıza gelelim. Do ve sol arasını kullanacağız zaten. İlk notamız ne dedik? Sol dedik. Solü dördüncü parmakla alırsak la notasına kolaylıkla ulaşabiliriz arkadaşlar. Sizlerden video bekliyorum. Kendinize çok iyi bakın.